Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün hepimizin en büyük dertlerinden birisi olan yaşlanmış yüz görüntüsünden bahsetmek istiyorum. Bu yüzle aynada ilk karşılaştığımızda ameliyat mı olmalıyım, ameliyatsız yöntemleri mi tercih etmeliyim sorusuyla hepimiz günün birinde mutlaka karşılaşıyoruz. Burada tercih etmeniz gereken her şey tabii ki sizin beklentinizle doğru orantılı olarak değişecektir. Ancak ben özellikle üzgün, yorgun, sinirli görüntünüzü veya mutsuz, asabi ve sarkmış görüntünüzü çok hızlı düzeltebilecek büyük cerrahilere girişmeden kullanabileceğiniz iki küçük yöntemden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi üst göz kapağı estetiğidir. Üst göz kapağı estetiği özellikle doğru yapıldığında sizlerin görüntüsünü sinirli, mutsuz veya yorgun olmaktan çok hızlı şekilde uzaklaştıracak en basit cerrahilerimizden bir tanesidir. Diğeri ise özellikle biz kadınların badem dediğimiz yüzünün sarkmış olduğu köşelerdeki görüntüyü en hızlı toparlayabilecek olan mini yüz germe ameliyatıdır ki bu mini yüz germe ameliyatı büyük yüz germelere girişmeden, ameliyat komplikasyonlarını çok fazla almadan hayata devam edebileceğiniz basit cerrahilerdendir. Bu iki cerrahi özellikle insan yüzünde oluşmuş olan mizaç bozukluklarının toparlanmasında görüntünüzü uzun yıllar taze korumanızı sağlayacak operasyonlardır. Bu ameliyatlar için göz kapağında işe dönüş süresi bir hafta, mini yüz germede de ortalama iki haftadır. İşlemler öncesi eğer bir plastik cerrah ve dermatolog tarafından değerlendirilerek cilt kalitenize ilişkin sorunlar da halledildiğinde bu ameliyatlar sizleri uzun yıllar iyi görüntüyle, mutlu bir görüntüyle idare ettirebilecek operasyonlardır. Böylece çok büyük risklere ve çok büyük maliyetlere girişmemiş de olursunuz ve sonuç sizler için oldukça yüz güldürücü olur. Ameliyatsız yöntemlerle yüzünüzdeki problemlerle başa çıkamadığınızda başvuracağınız iki küçük cerrahiden bahsettim size. Bunlardan bir tanesi, tekrar hatırlatmak istiyorum, göz kapağı estetiği, diğeri de mini yüz germedir. Bu ameliyatlar sonrası işe dönüş süresi de oldukça kısadır ve çok yüz güldürücüdür. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.